Sultan Mahmud ile Hintli Kölenin Hikâyesi. Allah rahmet eylesin Şeyh Attar Hazretleri Musibetname adlı kitabında Gazi Padişah Gazneli Mahmud'u anarak onun hakkında çok nükteli, çok güzel şeyler yazmıştır. Anlattığına göre o büyük sultana Hint Savaşı'nda elde edilen ganimetten bir köle düşmüştü. Sultan Mahmud o köleyi kendine oğul edindi. Halife yaptı, tahtına oturttu, orduya kumandan tayin etti. Hasılı o çocuk o güzelim tahtın üstünde, o yüce sultanın yanında yer almıştı. O Hintli köle bu lütfa mazhar olduğu halde yana yana ağlamakta, gözyaşları dökmekteydi. Sultan Mahmud ona, "Ey kutlu çocuk," dedi. "Neden ağlıyorsun? Elde ettiğin devlet, şeref, büyüklük neden tatsızlaştı? Sen padişahlardan da üstünsün. Padişahlar padişahı ile dost olmuşsun. Aynı tahta oturmuşsun. Sen bir tahtın üstünde oturuyorsun. Vezirler, askerler ay gibi, yıldızlar gibi saf saf olmuş dizilmişler." Çocuk dedi ki, benim yana yana ağlamamın sebebi şu ki, ben kendi yurdumda, kendi şehrimdeyken annem beni her zaman seninle korkuturdu. Seni Arslan Mahmud'un eline düşmüş göreyim derdi. Babam da annemin bu korkutmalarına kızar, bu ne hiddet, bu ne kötü dilek diye söylenirdi. Çocuğuna başka bir beddua bulamıyor musun ki böyle kötü, böyle kahredici dileklerde bulunuyorsun? Hanım, sen pek merhametsizsin, taş yüreklisin. Bu sözlerinle sanki çocuğu yüzlerce kılıçla öldürmedesin diye sızlanırdı. Ben ise annemle babamın bu sözlerine şaşırır kalırdım. Gönlüme bir vehim, bir korku düşerdi. Acaba Sultan Mahmud nasıl cehennem huylu, yakıcı, kırıcı bir adam ki ölümle, belalarla adı anılıyor. Kötülüklere, zulme örnek olarak gösteriliyor. Daima senin korkunla titrerdim. Kereminden, insanlığından, büyüklüğünden gafil idim. Haberim yoktu. Ey dünya padişahı, annem nerede? Gelsin de beni şimdi taht üstünde görsün. Ey gafil, anlayışsız kişi! Senin fakirliğin, yoksulluğun aslında senin Mahmud'undur. Cismani duyguların seni daima Mahmud ile korkutmaktadır. Şerhimiz var. Beyitte geçen fakirlik, yoksulluk maddi fakirlik değildir. Manevi yoksulluk, ruhi fakirliktir. Bunlar adem yani yokluk, fena yani hiçlik ile aynı manaya gelmektedirler. Maddi zenginlik duygusundan yakasını kurtarmak, ölmeden önce ölmek, fena ender fena, hiçlikte hiç olmak, daha doğrusu yoklukta yok olmaktır.
Devam ediyoruz. Sen bu yüce Mahmud'un şefkatini, merhametini bilseydin, işin sonu hayır ola derdin. Ey korkak gönüllü! Yokluk, yoksulluk senin Mahmud'undur. Seni Mahmud'la korkutan, seni doğru yoldan çıkaran anneni, yani senin maddi menfaatini düşünen nefsini pek dinleme. Sen fakirliğe, yoksulluğa av olur, kendini ona kaptırırsan, o Hintli çocuk gibi kıyamet günü sevinç gözyaşları dökersin. Şu maddi varlığımız, bedenimiz bizi besleyip yetiştirmede anamız gibidir. Fakat bu ana bize yüzlerce düşmandan daha çok düşmandır. Beden hastalanınca seni ilaç aramaya zorlar, kuvvetlenince de seni şeytanlaştırır.